Yani
Şşt, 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 şşt. Çık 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 çık. İlk çık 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 yaptığında kafese tellere kondu. Annem yaptı. Anneme doğru kondu. Nasıl sevindi.
Kendini alıp
Sonra anladı ki <laughs> arkadaşlar o ses bizden çıkıyor. Bir daha öyle bir yakınlık göstermedi. Çık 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 çık. Aşkım çok tatlısın sen. Çok çok. Çok seviyorum ben seni. Evciğim. Güzellik.
Ben olsam senin yerinde ben Mehmet'i evden çıkarırım.
Prensesim.
Benim niye başım belaya?
Güzel kuşum benim. Canım kuşum.
Benim koyunum.
Akıllı kuşum.
Ben kimseden şikayet duymak istemem benim.
Öp beni kuşum. Uy. Uyuyan prensesim de burada bir tane.
Tamam duyduk.
Allah'ım tüm hastalara Şafi isminden şifa ver ya Rabbim ya Resulallah.
Satmışlar.
Sen çok mu seviyorsun benim annemi? Ben de çok seviyorum onu. İkinizi de çok seviyorum. Ah yerim ben seni. Bakın şimdi elimi zaten <laughs> elimi ona doğru götürdüm, hemen kaçıyor. Hemen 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 kaçıyor. Canım benim.
Yani kavga etmeye ne gerek var, ben anlamıyorum ki.
Canımın içi. İyi. Tontiş tontiş.
Kavga diye gelmiş ya kavgaya.
Ellerini yerim ben.
Tamam, senin oğlan da dese ki Kuzey getirdi, o Melis'in annesi de onu kurdu.
Tontiş tontiş ellerini yerim. Evet canlarım bunlar benim. Evciğim, aşkım. Hadi bakalım konuş azıcık kuşum. Canım.
Hayır, o da diyor ki Mehmet öyle anlattı ama şahidim var.
Can can can.
Biz gittiğimizde Mehmet kapının önündeydi diyor.
Buradan böyle annemi izler.
Hayır. Yani neyse Tuncay abi peki yani bu sana şimdi böyle kırma falan yani sesini duyuyorsun demek ki sana ateş edecek.
Böyle annem anneme elini uzattığı zaman ona yaklaşır.
Sen de hemen bu üstünü örttün mü yani, unuttun mu çocuğum?
Kardeşim Sami geldiği zaman ona yaklaşır. Bana yaklaşmıyor çünkü ben onun gagasını kesiyorum, tırnağını kesiyorum. Azıcık arada yıkıyorum. Yemini falan derken, kafesini temizlerken içine elimi soktuğum için böyle tabii ki bana tepkili, <laughs> benden mesafeli. Bakın arkadaşlar telini hale getirdi. Bir tane canlı yayınım var. Kaza bela açtım. Hemen kaçtı, görüyor musunuz? Gagalıya gagalıya böyle soydu, soğana çevirdi. Müteahhit gibi çalıştı. Önden arkadan bu telleri soydu. Kafesi kötü yaptı. Yani kafesini yenilesen yeni kafes de aynı böyle yapar.
Diye düşünüyorum. Bir aklına halletmiyor sana küfür yazıyor.
Evet aşkım, evciğim. Gel kuşum, gel kuşum.
Hayır, gördüm dermiş çocuğu, Mehmet'i gördüm dermiş.
Canım kuşum, cici kuşum, akıllı kuşum benim.
Evet, gördüm, çocuğu.
Çok akıllı, çok. Gel kuşum, gel kuşum, gel kuşum. Nasıl kaçıyor görüyor musunuz?
Çocuk kızmış.
<laughs> <laughs> Annemle kardeşim elini uzatsa hemen onlara geliyor. Gagalıyor. Oyun yapıyor. Ama böyle elimi soktuğum zaman birazcık bir süre sonra elime geliyor aslında. Gel. Gel kuşum gel. Evciğim. Canım. Gel. Aa, çok kızdı. Gel. Gel. Çok mu kızdın sen bana? Bir de onu böyle alıp alıp elime çok sevdim arkadaşlar. Onun için bana güveni yok. Ah, gel kuşum gel. Gel. Böyle mecbur kaldı mı çıkıyor elime. Bir süre oturuyor. Bak böyle. Ah yerim ben senin. Patileri de böyle soğuk soğuk yavrum. Aşkım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Kız hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Prensesim, yeşil fıstığım benim, asabi kuşum. Orada da yemi var arkadaşlar. Yem kabında salıncağına koydum. Çünkü salıncağın dibini de böyle daire şeklinde soydu soydu soydu. Silikon kısmını kaldırdı.
Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
<laughs> Ortaya çıkarttı. Tam böyle tabana düşecekti. Hadi dedim yem şeyini de salıncağını da içine koydum.
Sonunda geldi, koyunu topladı. Yani Nisan ayının hem sonu başı yani arada
Aşkım.
Tamam baba, sen de şüphelendiğini söylüyorsun Muhterem'den.
Bu bana nasıl alışacak bilmiyorum. Bazen gösteririm bir ara.
Ben şüphelendim söylüyorum, doğru.
Tülün arkasına giriyoruz.
Tamam. Yani 3 ayda geçse de bir Ali'den, yani Ali'ninki daha yakın ama Muhterem'de de böyle bir silah meselesi var.
Akşamdan güneşlikten tülün arasında sağa sola <laughs> uçamıyor. Onu da bir videoda gördüm.
Eskişehir Garaj'a beraber geldik.
YouTube videosunda. Alıştırma, kuşu kendinizi alıştırmak için öyle bir yöntemmiş.
Bu, ben, Türk kızım vardı. Geldik. Baba garaja bana dedi ki benim dedim
O zaman bir yere uçamayacağını <laughs> biliyor. Omuzumda duruyor, elime geliyor. Konuşuyorum ondan falan.
herhalde. Jandarma.
Aşkım.
Kim vermiş onu?
Canım, can can kuşum benim.
Ben verdim.
Ne verdin Emre?
Ve Muhterem'le ilgili izlenimlerim vardı.
Canlarım. Dilsiz hayvanları Rabbim korusun inşallah.
Onları jandarmaya verdim ben.
Ya Ahmet abi sana ne?
Bu da bize bakımımıza muhtaç işte.
Ya Müge Hanım, ben hayır.
Dışarılarda yaşayamaz ki bu.
Kazanamadı falan mı? Ne
Ah yerim ben seni.
Ben bana ne dersen ben 18 gün sonra gözaltına alınırsam 2 gün nezarette yattım.
Evci. Dışarıda da 4 tane siyah, bir tane gırcırlı, 5 tane yavru kedimiz var biliyor musun?
Nezaretten Evet. Tamam, ne muhteremle ilgili ne gibi ön şeylerin vardı?
Simsiyah da anneleri var.
Ne gibi? Biz olaydan sonra ambulans gelenden sonra ambulans Mehmet'i kaldırandan sonra biz Süleyman Yurtlar'ın arabasıyla Süleyman Yaşar'ın estağfurullah.
Onların yanına gideceğim şimdi. Canım kuşum benim. Ah bize can yoldaşı oldu bu. Nasıl insan seçiyor, nasıl akıllı, nasıl insanları ayırt ediyor.
Süleyman Yaşar'ın arabasıyla bizi bağlara şahsı aramaya gittik.
Yabancı gelene böyle tellerin arasından başını böyle yamutuyor.
Yani o kaçan şahıs.
Bakıyor. Bu da kim diyor.
Süleyman Yaşar, Hüseyin Yurdal, öbür taraftan bir araba daha kalktı.
<laughs> Çok akıllı babam rahmetli.
Kimdi abi oradan
Derdi ki bir de kuş beyni derler
Saat kaçta aramaya gittiniz Emre?
Efendim?
derdi yani. Çok akıllılar maşallah.
Dün akşam 3 saat oldu.
Yani onu öldürecek Mehmet hala daha kar maskeli katil dolaşacak mı tarlalarda?
Önceki kuşumuz da böyleydi. Aynı böyleydi ve adı Evcim'di.
Maskesini çıkarttı o çocuk da zaten.
Bunun adını da onun için Evcim koyduk.
Bu çocuk da anlatayım Murat abi.
Ama o bize geliyordu. Çok yakındı.
Müsaade edersen Olayın şahsın kaçtığı alan yaklaşık 3 kilometre dışarıda bir asfalt var.
Yabancıya gitmiyordu tabii de. Ben o zaman çalıştığım için annem ilgileniyordu. O da anneme tepkiliydi.
Oraya kadar uzanır yani.
Kafesine elini sokuyor diye huysuzlanıyordu.
Mesafe o derecede bir ağaçlık, bağlık bir ağaç.
Beni, babamı, kardeşlerim falan çok seviyordu o da.
Yani o yüzden arabaya gideyim dediler. Kimse binmeyince bana bin dediler.
Yaklaşıyordu.
Ben bindim.
Yerim ben seni.
Hatta Murat abi de Halil Özdemir'e o da gitmiş yani.
Hadi birazcık da kediciklere gidelim bakalım. Seni çok seviyorum aşkım.
O da gitmiş.
Uzun kuyruklum benim.
Murat
Prensesim.
Bir saat sonra değil. Yani.
Sucuklu yumurta verdim. Anam iki taneydiler ya kediler. Allah'ım ya Rabbim. 4 tane siyah, bir tane de grili. Siyah beyaz. Anneleri simsiyah. Gel kuzum gel. Sucuklu yumurta yaptım. Koydum tabaktakileri buraya. Kendi başına yemedi de canım benim. Peşime geldi, yemek istedi. Ondan sonra onları alıp. Ay benim güzelim. Al. Yavrularına mı götürüyorsun sen? O yavrular da birbirlerinin kafasına basıyorlar. Ah yavrum, canım, güzelim. Hadi bakalım. Hadi götür onları da yavrularına götür. Ha bak bak. Bağırdı kediler. Nasıl onları kontrole gitti. Bir şey mi oldu acaba diye. Ay kuzum benim, canım. Nasıl da sevdirirmiş kendini. Hadi bakalım. Hadi onları da götür yavrularına. Hadi yavrum. Hadi götür. Ay. Götür yavrularını hadi. Hadi. Oy yerim ben seni. Kara kedi bir uğursuzluktur derler. Nasıl da bu hayvanın neresi uğursuz olsun acaba? Aferin kuzuma benim. Birazcık da sen ye hadi. Onlar yer. Heh, birazcık da sen ye kuzum. Birazcık da sen ye tatlı. Ah yerim ben seni. Onlara götürdü. Onlar da çok fenalar ama arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Çok fenalar. Ay yavrum. İki tane görmüştüm. Ah, bir de baktım sandığın arkasından tek tek çıkıyorlar ama 4 tane siyah. Bir tane de böyle kırçırlı. Bak bak. Ah canlarım benim. Güzellerim. Sizi verene kurban. Yaradana kurban. Baba baba. Evet, babaannelerin kedisi. Babaannenin kedileri. Deki Metin'e benziyor şu kırçırlısı. O diyor ki işte bebekken aldık ya diyor. Aynı diyor. Evde diyor bir insan gibi diyor. Gerçekten böyle küçük yavruyken <laughs> evlat edinmek lazım bunları. Öyle de güzel bakıyorlar ki insanın suratına. Yerim ben sizi, yerim yerim yerim. Ay ay.
Hala annelerini emiyorlardır bunlar. Bu tabaktakileri bayağı taşıdı anneleri. Bak bak öyle güzel bakıyorlar ki yan tarafta Yüksel abla var. Onların herhalde <laughs> şeyinde koruluğunda doğurmuş onları. Onlar evde de var iki tane güzel köpekleri. Dışarıda da var. Bakıyorlar devamlı. Onun için besililer yani. Bakımsız kalmamışlar. Ay surata bak. Ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Şunlara bak şunlara. Zeytin zeytin ya. Hep siyah. Gözlerde gri. Çok tatlısınız siz. Çok çok çok. Anne de burada karnını doyurmakla meşgul. Doydu mu karnın kuzum? Hadi git yavruların yanına. Bak. Nereye çıkıyorsunuz siz? Allah'ım güzelliklere bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. Rabbim özene bözene yaratmış. Bak annenizi seviyorum. Hadi siz de gelin. Ah sen bir yıkanmak istiyorsun ama. Allah'ım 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 Allah. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel gel. Yavrusunu ellesem ki Milan'ın tepki gösterir mi? Hadi gel. Gel. Hadi bakalım. Şişt. Evet, gördün mü bak. Bu yuvanın içine gireceksin. Yavrularını da içine alacaksın. Hadi gir bakalım. Hadi gir içine. Gel. Gel bak bak bak. Şişt, şişt. Buraya bak. İçinde minderi var arkadaşlar. Evet, güzel bir şey. İnşallah yatarlar. Köpekler de rahatsız bırakmaz. Rahatsız bırakmaz. Rahat bırakırsa. Hadi bakalım. Yavrularını da girsin. İçinde sandığın üstüne koydum böyle. Şey olmasın diye. İnşallah böyle. Allah'ım sen bilirsin. Sen canlılarımızı, dilsiz canlılarımızı koru. Çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Çok çok çok. Saksıların dibinde oturuyorlar, yatıyorlar, birbirine girmişler demin. Çok güzellerdi. Yavrularına iyi bak, tamam mı kuzum? Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Ay ay benim güzellerim. Sen de mi geliyorsun? Gel gel. Gel. Ah ah biri de nerede saklanıyor bakın. Bakın bakın biri de nereden bakıyor bakın. Bakın bakın gel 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 şu yavruna bakalım. Bak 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 bak. C. <laughs> Kıkık C. Bak bak bak. Dolabın altına girdi. Hadi bakalım. Yavrularına iyi bak, tamam mı? Zeytin. Evet. Zeytin bir zeytin iki derken. Aman 4 tane oldular ya bunlar. 4 tane oldu. Allah'ım çok güzeller. Bu da yengemin biber saksısı. Şşt, şşt.
Baba. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzelsin, çok güzelsin. Bakın arkadaşlar. 1, 2, bir tanesi de şurada saksının arkasında 3. Bir tane de burada 4. Evet, anneyle 5 siyah kedi. Buna bak, buna buna. Ah yavrum, çok tatlısın. Çok şekersin. Bak bakayım bana. Tamam. Hadi bakalım. Ah. Bak bakayım bana, bak. Evet. Canlarım, şekerlerim, ballarım. <laughs> Böyle de kısa bir video olsun istedim. Hemen de kaçıyorlar. Hemen hemen. Ay. Allah'a emanet olun. Canlarım, şekerlerim, ballarım. Gönül bahçemin güzel gülleri.